Siparişiniz sonrası yapılacak olan su kuyusu için ihtiyaç ve bölge tespiti yapılır. Özellikle köy merkezleri seçilir ve nüfus sayısı 800 ila 2000 kişi arasındadır. Bölge analizi yapılarak en verimli alınacak yerlerde çalışmaya başlanır. Sağlıklı ve bol su çıkması için doğru yer tespiti önemlidir. Yer tespiti ve tabela dikimi sonrasında makine kazma çalışmalarına başlar. Ortalama 2 günde suya ulaşılır. Sponsor tercihine göre el pompası, jeneratör, güneş enerjisi ve şehir şebekesinden elektrik aktarılarak elektrik pompalı su kuyusu çeşitleri yapılır. İnşaat süreçlerini gösteren kontrol görselleri kurumunuza ulaştırılır. Kurumunuzun isteği doğrultusunda su kuyusunun açılış programı gerçekleştirilir. Proje tamamlandığında tüm fotoğraf ve videolar kurumunuz adına yapılan prodüksiyon çalışması ile teslim edilir. Siparişiniz sonrasında e-faturanız kesilir ve size anında ulaştırılır. Fatura işlemlerinde İNPA hızlı ve güvenilir bir şekilde kurumunuzun işleyişini kolaylaştırır.